Vallahi gurur tablomuz ya. Sanat sanat için midir? Sanat toplum için midir? Sanat ihtiyacı olanı için arkadaşlar.
Sanat sanattır diyelim.
Yani ben de şöyle diyeyim o zaman arkadaşlar. Asıl sanatı biz yaptık. Abicim kurban olayım yapmayın. İncecik bir tezgah vardı ortada. Allah Allah, resmen tereyağından kıl çekmecilik.
Tuncer bunu iyi bir fiyata okutur bence. Da Ferdi nerede?
Uyuyor abi, uyandırayım mı?
Ben uyandırırım, siz hazırlayın. Hayır dün öyle büyük soygun yapalım, bir an önce parayı toplayalım diyordu. Bütün gün uyuyor beyefendi.
Uyuyakaldıysa abi insanlık hali. Şimdi uyanır abi. Şişt, bana bakın lan. Hatırlıyor musunuz eskiden böyle bu Bahadır'ın böyle saçının daha kıvırcık olanından ressam vardı.
Bobros.
Ya hatırlamaz mıyım? Abi bayılırdım ben ona ya. Pazar günü öğleden sonra yayınlanırdı. Bir ara resmen ressam olmaya heveslenmiştim onun sayesinde.
Arkadaşlar efsaneydi. Belki de şurada neşeli bir orman vardır. Efendim şurada da küçük bir bulut olsun. İşte şurada da çok neşeli ağaçlarımız varmış. Ve iki dakikada fıstık gibi manzara çıkarırdı ya.
Ormanın içine kulübe yapardı. Derdi ki bunun da kapısında köpeğini bekleyen beş yaşında çocuk çizeceğim. Biz derdik ki Ferdi'yle, ulan derdik keşke bizi çizse ya.
Çok tatlı adamdı ya. Ama elli iki yaşında kanserden gitti işte.
Ya oğlum iyiler çok durmuyor ki.
Vallahi kardeşlerim iyiler erken gidiyor ya. Yani ne yapacağız işte, hayatında cilvesi buydu yani.
Aynen abi, yaşarken kendine bakabildiğin kadar iyi bakacağım. Bal kaymak var mı?
Şu perdeyi açın oğlum uyanınca, güneş girsin içeri. Karanlıkta uyuyup kalıyorsunuz sonra. Ferdi. Ferdi. Ne oluyor oğlum? Kimi dövüyorsun lan rüyanda?
Of abi sen miydin ya? Kusura bakma abi, kabus falan gördüm herhalde.
Ha, geçiriyordun abini ama. Hadi elini yüzünü yıka, kahvaltı hazır, yukarı bekliyoruz.
Tamam abi, geliyorum şimdi.
İşte bu yüzük.
Başka bir şeyinizin çalınmadığına emin misiniz?
Vallahi ben de şaşkınım aslında. En değerli tablomu bile almamışlar. Cahiller nereden bilsin gerçi tablonun değerini.
Yani sadece yüzünüz çalındı.
Evet.
Hülya Hanım, şüphelendiğiniz biri var mı? Çünkü kapı zorlanmamış. Buranın anahtarı başka kimde var?
Tabii ya.
Kar maskesi takmıştı, uzun boylu, böyle e, normal kiloda biriydi.
Odanın anahtarları sadece sizde mi var?
Anahtar
Sadece Talip Efendi de var, evet. Talip Efendi, odanın anahtarı nerede?
e, her zamanki yerinde, malzeme odasında.
Anahtarlar hala aynı yerinde duruyor mu?
Vallahi bilmem ki, o telaşla bakmak hiç aklıma gelmedi.
Lütfen hemen bakalım, benimle gelin.
Sen burada kal.
İlginç. Anahtarlar yerli yerinde. Acaba hırsızlar içeri nasıl girmiş? Buralar senin sorumluluğundaydı Talip. Eğer yüzüğün bulunmazsa sen de sonuçlarına katlanırsın.
Memur bey, yemin ederim benim olayla bir alakam yok. Ben yirmi yıldır bu evin çalışanıyım.
Orasını bilemeyiz. Ekip gelsin, ev bir incelensin. Ondan sonra gerçek ortaya çıkacak.
Yani Fatma
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.